Merhaba arkadaşlar. Geometri bilmeyenler için taktiklerle karşınızdayız. Birinci taktiğimiz şu. Soruda bir sayı varsa ve uzunluk soruluyorsa cevap %80 o sayıdır. Soruda bir tane sayı var. O da ne? 4. Ne diyoruz cevap? 4'tür diyoruz arkadaşlar. Taktik 2'ye bakıyoruz. Soruda iki tane sayı varsa üçgenin alanı soruluyorsa cevap %80 o iki sayının çarpımının yarısıdır. Bakın görüyorsunuz. 10 var, 8 var. Ne soruluyor? Üçgenlerin alanları toplamı soruluyor. 8 çarpı 10 bölü 2 diyoruz. Kaç yapar? 40 yapar arkadaşlar. Geçiyoruz bir sonraki taktiğimize. Üçüncü taktiğimizde diyoruz ki soruda bir tane sayı varsa üçgenin alanı soruluyorsa cevap o sayının karesinin yarısıdır. Bakın görüyorsunuz. Ne verilmiş? 8 verilmiş. Ne soruluyor? Alan soruluyor. Neyin alanı? Üçgenin alanı. O zaman ne yapıyoruz? 8'in karesinin yarısı diyoruz. Kaç yapar? 32 yapar. Cevap B'dir. Geçiyoruz bir sonraki taktiğimize. Burada diyoruz ki soruda bir tane sayı varsa dörtgenin alanı soruluyorsa ne diyoruz? Cevap %80 o sayının karesidir. Bakın görüyorsunuz. Soruda bir tane sayı var 7. Neyi sormuş? Dörtgenlerin alanlarının farkını sormuş. Ne diyoruz? 7'nin karesi kaç yapar? 49 yapar. Burada diyor ki soruda iki tane sayı varsa dörtgenin alanı soruluyorsa cevap %80 iki sayının çarpımıdır diyoruz. Bakıyoruz iki tane sayımız var. Birisi 15, birisi 6. Dörtgen alanı soruluyor. 15 çarpı 6 kaç yapar? 90 yapar. Bakıyoruz arkadaşlar. Maalesef çıkmadı cevabı 180, demek ki bazen tutmuyormuş. Bu videoların devamı gelecek. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bu soruların gerçek çözümleri Dinamik Geometri YouTube kanalında olacak. Verdiğimiz taktik 1'in arkadaşlar şimdi gerçek çözümünü yapacağız. Taktik 1'de demiştik ki soruda bir sayı varsa uzunluk soruluyorsa cevap %80 o sayıdır demiştik. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar soruda ne var? Bir sayı var. O da 4. Cevap 4'tür demiştik. Şimdi bunun gerçek çözümünü yapıyoruz. Bir eşkenar üçgen vardı. İkizkenar bir üçgen vardı. Diklik var. Uzunluklar eşit. D4x kaçtır diye sorulmuş. Eşkenar üçgenin bütün kenarlarının eşit olduğunu yazıyoruz. Eşkenar üçgenin bir açısının arkadaşlar 60 derece olduğunu biliyoruz. 30 derece kalacak. A, B, E üçgeni ikizkenar bir üçgen. Şu açıyla bakın şu açının tamamının eşit olması gerektiğini söylüyoruz. Tepe açısı 30 arkadaşlar. 180 30 çıkartıyoruz. 150. 2'ye bölüyoruz. 75 70. Bir de burada ikizkenar bir üçgen var. Tepe açısı 90 derece. Buradaki açıyla şuradaki açının eşit olduğunu söyleyeceğiz. 45'er derece kalacak. Burası 45 oldu. Yukarıdaki açı ne kalacak? 30 kalacak. Burası 30. Burası 75. Şu açı 75 çıktı. Gördüğün gibi bakın ikizkenar oldu. X de nedir? 4'tür diyoruz. İkinci taktiğimizde kalmıştık. Soruda iki sayı varsa üçgen alanı soruluyorsa cevap %80 verilen iki sayının çarpımının yarısıdır demiş. İki tane sayı var. 8 çarpı 10 bölü 2 kaç yapar? 40 yapar demiştik. Gerçek çözüme geçelim. Dik üçgenler verilmiş. AF BC'ye eşitmiş. DB 10, CE 8 ise taralı alanlar toplamı kaçtır diye sorulmuş. D ile C'yi birleştirirsem iki tane üçgen oluşturmuş olacağız. Tabanları aynı olan iki üçgen. Tepe noktaları aynı olan üçgenlerin alanları tabanları orantılı. Yani şu üçgen alanına ben A dersem bu üçgen alanında A olacaktır. Şuradaki alanında arkadaşlar ne diyelim? B diyelim. Bizden taralı üçgenlerin alanlar toplamı yani A artı B soruluyor. Bakın şuradaki üçgeni kullanacak olursam geniştir bir üçgen çıkacak. Tabanı bakın görüyorsunuz 8. Yükseklik kaç? 10. Bu üçgenlerin alanları toplamı için yani A artı B için 8 çarpı 10 bölü 2 diyeceğim. Kaç yapacak arkadaşlar bu da? 40 yapacak. Üçüncü taktiğimize geldik. Soruda bir sayı varsa üçgen alanı soruluyorsa cevap %80 o sayının karesinin yarısı demiş. Bir tane sayı var o da 8. Ne diyoruz cevap için? 8'in karesinin yarısıdır diyoruz arkadaşlar. Bu da kaç yapar?
32 yapar. Şimdi gerçek çözüme geçelim. Bakın ne verilmiş bize? İki tane dik üçgen verilmiş. Taralı bölgenin alanı soruluyor. Önce burada iki diklik olduğundan dolayı Öklit bağıntısını hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu hatırlatma bağıntımız geliyor. İkinci bağıntıyı kullanacağız. Buradaki Öklit bağıntılarından B kare eşittir K çarpı A dediğimiz bağıntıyı kullanacağız arkadaşlar. Şuraya bakın, K dersek tabanın tamamını arkadaşlar A dersek bu durumda şurası da K olacak. Bakın ikinci bağıntıyı düşündüğümüz zaman 8'in karesi kendisine komşu olan parça arkadaşlar K çarpı tabanın tamamı A'dır diyoruz. A çarpı K'nın 64 olduğunu buluyoruz. Üçgen alanında dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının yarısıdır. Bu üçgen alanında arkadaşlar A çarpı K bölü 2 olduğundan dolayı 64 bölü 2 diyoruz. Bu da kaç yapmış oluyor? 32 yapmış oluyor. Dördüncü taktiğimizdeyiz. Soruda bir sayı varsa dörtgen alanı soruluyorsa cevap %80 o sayının karesidir. Bakın soruya bakıyoruz. Taralı bölgenin alanlarının farkı soruluyor. 7'nin karesi kaç yapar? 49 yapar. Şimdi gerçek çözümüne geçelim. Kareler verilmiş. A, E, H, F'nin doğrusal olduğu verilmiş. Uzunluk da arkadaşlar 7 verilmiş. Taralı bölgenin alanlarının farkı kaçtır diye soruluyor. Burası doğrusalsa karenin bir açısı 90 derece olduğundan dolayı şurası da 90 derece olacaktır. Ve büyük karenin bir kenarını A dersek, küçük karenin bir kenarını B dersek bakın dik üçgende Pisagor bağıntısı yapabiliriz. A'nın karesi eşittir B'nin karesi artı 7'nin karesidir diyorum. A kare eksi B kare 49 oluyor. Şu mavi alanı A desek, taralı olmayan alanı B desek, şu turuncu alana da C desek, A artı B nedir? Büyük karenin alanıdır. A karedir. B artı C küçük karenin alanıdır. O da B karedir. Tarafları çıkartırsak B'ler birbirini götürecektir. A eksi C kalacaktır. O da ne olacaktır? A kare eksi B kare olacaktır. Peki A kare eksi B kare neydi arkadaşlar? 49'du. Bu taralı alanlar farkı 49'dur diyoruz. 5. taktiğimize gelecek. Ne demiştik bu taktik 5'te? Soruda iki tane sayı varsa, dörtgenin alanı soruluyorsa cevap %80 iki sayının çarpımıdır diyoruz. İki tane sayımız var. Birisi 15, birisi 6. Dörtgen alanı soruluyor. 15 çarpı 6 kaç yapar? 90 yapar. Bakıyoruz arkadaşlar. Maalesef çıkmadı ama cevabı 180. Ne diyoruz arkadaşlar? Demek ki bazen tutmuyormuş. Gelelim bunun gerçek çözümüne. Paralel kenar iki tane açıortay uzunluklar var bakın. Açıortayda diyoruz ki bir açının karşısına dikme indirirse diğer açının karşısında biz dikme indiriyorduk. Bakın burada bir açıortay var. E'den aşağı doğru bir dikme indirsek bu dikmelerin eşit olduğunu söylüyoruz. Yani 6. Bir de yukarı doğru bir dikme indirsek bunun da ne olduğunu söyleyeceğiz? 6 olduğunu söyleyeceğiz. Paralel kenarın yüksekliği ne oldu? 12 olmuş oldu. Paralel kenar alanının taban çarpı yükseklikten bulunduğunu biliyorum. Tabanı 15, yükseklik 12. 15 çarpı 12 kaç yapar? 180 yapar. Bu taktiklerin ikinci videosu da gelecek. Dinamik Geometri YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar.